Merhaba dostlar, ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bu bölümde hemen şimdi aşağı insek mi gece gece diye düşünmeden aşağı, vazgeçtim. Vazgeçtim. Birazcık bekleyelim. Evin içinde usulca duralım. Evet. Tam aşağıda bizi bekleyenler de varmış. Orada bir ateş mi var acaba? Yangın çıktı galiba. Ha yok. Bir şey var ama lav olabilir muhtemelen. Şurada parlayan bir zombi var. O da iyiymiş. Şimdi biraz biraz daha bekleyelim bakalım. O sırada yapabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Yani envanter düzenlemek olur mu yapabileceğimiz şey? Jungle Lore'u bırakırız, bunu bırakırız. İşte birazcık mağaralara girmeye çalışalım şimdiden, bir zırh yapmaya çalışalım. Bunun için biraz daha torch ürettim. Şurada dursun. Bunu at. Buna ihtiyacımız yok. Başka? Yemeklerde brown dye yok. Sugar. Tamam, bunu yaptık. Yok, hayır, işime yaramaz bunlar. Daha farklı şey öğrenmemiz lazım ki yemekler de açılsın şöyle. Neyse, gündüz olunca devam. Evet, vazgeçtim. Çok da beklemek istemiyorum. Aşağı inelim. Aşağı inelim, birazcık kavga çıkaralım arkadaşlar. Bence yeneriz ya bunları. Nedir yani? Zombi dediğin nedir gülüm? Hop. Hop, bu sıkıntı olabilir. Oo, bir tane daha varmış. Wow wow wow. Oğlum. Oğlum lan lan. Zorladı, birazcık zorladı. Şunları daha yani yapacak bir şey yok. Bunları yiyeceğiz şimdilik. Şu elimizi şunu alsak. Gezmeye devam etsek bari. Güneşte. Oo. Şöyle saklanalım lazım. Hop, tuttu.
Zombi de geliyor. Küçük zombi geliyor. Küçük zombi geliyor. Hop hop hop. Kaçalım buradan. Buradan bir kaçalım arkadaşlar. Küçük zombisi sıkıntı. Aa, yanıyor. İyi. Güneşe çıktım. Oo, vuramıyorum. Vuraması zor. Vurdum. Aa, güzel bir gün. Bir tane bambu tarzı bir şey gördüm ya. O ne? <coughs> Oo. Ne olduğunu biliyorum. <laughs> Bir saniye. Ana. Vay, bu çok iyiymiş. Ne yapılıyor acaba bununla? Bir saniye, bir saniye. Bu ne? Ha, ikili gösteriyor. Birden fazla yapabiliyorum anlamındadır herhalde. Allah Allah, bambuyla ne yapılıyor acaba? Neyse, buna daha sonra bakarım ben. Buradan... Ay. Önüme çıktı. Wow. Wow. Onlar neymiş öyle? Aman aman aman. <laughs> Nerelere geldik? Devam devam. Durmak yok. Buralarda yani. Ha, karpuz. Mükemmel. Karpuz tarlası işimizi görüyor. Karpuz tarlası yaparız artık. Şunları yiyelim. İyice. Aynen. Evet, devamında normal ormanlık alanı çıkıyormuş. İyi. Burada yerleşebilirdim bu arada. Çünkü buralar da güzel. Seviyorum bu biyomu da. Koyun. Al ya. Koyun, koyun, birazcık koyun lazım gerçekten şu anda. Gel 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 gel. B. Anam. O neymiş? Devasa uçan arı. Onu da ilk defa gördüm. Tamam. Başka koyun var mı? Yok galiba.
Bakalım yani gözükmüyor. Biraz daha yukarılardan bakalım. Şuralarda bir şeyler var böyle değişik değişik. Oralara da gidebiliriz. Pusula yapmak istiyorum her şeyden önce. Pusula şart arkadaşlar. Biz şimdi şuraya girsek. Bir girsek. Bakalım. Aşağıda neler bizi bekliyor. Şimdi şuraya. Oo, neymiş? Parlayan bir şey var. Bunu da kıralım. Ne bu? Aa, bakır. Bakır iyidir ya. Bakır. Acaba bakırla neler yapılıyor? Hiçbir fikrim yok. Şunları da kıralım. Bakırla bakır eşya yapılabiliyor mu? Isıtmamız lazım galiba. Bunu kıralım iyice. Şu an çok merak ettiğim için aslında arkadaşlar. Fırın yapacağım buraya. Bakalım neler yapılıyormuş. Aynen. Şöyle koyalım bunları. İşimize yararsa bir şeyler yaparız. Niye yapmayalım yani? Niye olmasın? Şimdi bunun devamında o ne ya? Parlayan değişik değişik. İskelet sesi aldım. Ay. Wow. Cadı varmış, cadı varmış, cadı varmış. Gelsin buraya doğru biraz daha. O zehir attı. Elindeki ne? Elindeki ne? Neyse, atamadan öldürdük. O demir. Buradan mı çıktı bana demir? Aa evet. Şunları toplayalım iyice. Yani bu orların parlaması güzel. Bulunmasını bayağı kolaylaştırıyor.
De çok copper çıktı acaba. Ay. Ay ay ay. Aman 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 aman. Gelsene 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 hop. Şerefsiz. Ya kır. Lan. Manyak. Aşağı atladı. Tam vuruyordu ha. Hop. Hop. Ay. Ha. Hadi bakalım. Aldım ahını. Bak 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 nasıl yerler bunlar abi. Yukarıdan bir creeper gelse şöyle üstümüze atlasa gerçekten. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Direkt ölüm. Kömür lazım arkadaşlar. Maalesef kömür bayağı şöyle kazacağız bu seride. Tabii çok fazla maden işine girişmek istemiyorum açıkçası. İhtiyacım olan kadarını toplamak benim için yeterli. Aynen. Şimdi geri bunun yukarı çıkması var. Bakalım şöyle şuraya şunu koyalım. Bunları kullanacağız. Biraz saçma yere koydum. Bunu da buraya koy. Oo, sesler var. Bu ne? Lapis mi? Anam. Ne güzel. Şimdi o copper'lara ulaşmak istiyorum. Acaba zırh mırh yapılıyor mu? Yapılıyorsa hemen yapayım. Kalkan da lazım. Bir kalkan yapalım ya. Okçulara karşı hiçbir şey yapamıyoruz. Kötü oluyor. Şunu da alıp gideceğim. Canım çekti. Bunlar sol taraftan geliyor galiba arkadaşlar. Vallahi bu ne acaba ya? Çok merak ettim şu an.
Yok, yapmadı. <coughs> Iron ingot, tripwire hook. Yok, yapamıyoruz. Barrel granite, smoker. Yani ona ait bir şey bulamadım burada. Gözükmüyor. Iron'lar var mı elimizde? 4 tane. Ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacak. Bir tanesini ısıtalım ama. Ay, kömür şeyle ısıttım. Kömür kullandık. Oraya bir 6 tane daha gider. Aynen, shield'ımızı yapalım. <coughs> Shield gerçekten şu anda lazım bize. Şöyle stickleri koyalım. Evet. Bu güzel oldu. Gerçekten çok ilginç şeyler gelmiş. Bunları araştırmam lazım. Buraya şu pickaxe'i alalım. Biraz daha maden kazalım ya. Biraz daha kazalım yani. Bunlar bana yetmez. Ama seslerin kaynağına geldik. Wow, aşağıdan düştü. Ay, ay, bura oraya çıkıyormuş. Ama arkada da bir tane var. Ay, vurdu. Vurma. Umarım sıkışmam buraya. Güzel. Hallettik. Kalkan bayağı işe yarıyor ya gerçekten. Gerçekten işe yarıyor. Abi demiri yok ya. Yani gerçekten demir namına bir şey yok şu anda buralarda.
Ay ay. Hehehe. Yayı çıktı. Oo. Selam reis. Ben buna bakarım ya. Yanlışlıkla. İstemeden bir şeyler olur. <laughs> Aramızda etkileşim olur. O bir tane daha var. Şöyle yapacağız. Buraya kazıyorum. Wow, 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 wow. End'e gitmemiz için bunları öldürmemiz gerekli. Aynen. Güzel. Bir tane daha var. Onu da okla çağıracağım galiba. Ama hiçbir şey göremiyorum. Kaç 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 kaç. Allah. Oh. Gel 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 gel. Gel sakin. Şşş. Vallahi bir şey yapmayacağım. Bana gözün lazım. Aa, işte böyle. Tamam. Biraz daha torç yapalım. Copper. Yeter artık. Copper istemiyorum. Yok mu demir memir? Kömür de istemiyorum. Aa, şuradan demir görüyorum arkadaşlar. Yapıştıracağım. Şöyle birazcık yukarı çıkalım. Bir tane şuraya ışık koyalım. Biraz daha yukarı çıkalım. Bu muydu yani? Gerçekten bu muydu? Gerçekten çok verimli bir maden. Acayip. Şunları toplamam lazım. Kömürüm azalıyor. Evet. İyice toparlayalım buraları.
Bakalım bu bölüm maden geçti. Sonraki bölüm muhtemelen bol bol gezeriz. Veya o diğer evin yapımına başlarız ya. Tam karar veremedim şu anda. Ona bakacağız, duruma göre bakacağız. Aa, spawner. Aa, çok iyi. Spawner bulduk. İşimize yarar mı acaba? Bir farm yapar mıyız burada? Bilmiyorum. Üşendim birazcık açıkçası. Ama otomatik farmlar yapmayı düşünüyorum. Yani bu bölümde olmaz tabii ki de. Bilmiyorum, birkaç bölüm sonra olabilir, niye olmasın. Şimdi burada bize ihtiyacımız olan pumpkin. Çok güzel pumpkin seed'i bulduk. Golden apple. İhtiyacım var mı? Şu ikisini birleştirelim. Aynen. Şunu şuraya alalım. Gold. Bilmiyorum ihtiyacım var mı? <laughs> Glowstone dust bu bana nereden geldi? Zombiden geldi galiba. Keşke şunları dikseymişim. Burada atabileceğimiz ne var ya? <coughs> Şunları da atmak istemiyorum. Bunları koyabiliriz şimdilik. <coughs> Aynen. Daha sonra bunları koysak, şunları koysak. Tamam. Arkadaşlar buranın bir şeyini alalım. Görüntüsünü. Buraya daha sonra geliriz. Koordinatlar bulup. Biraz daha demir bulmak istiyorum ya. Gerçekten. Daha da yer yok ki. Çok kötü maden gerçekten. Dünyanın en kötü madeni olabilir. Bunlar burada kalacak, yapacak bir şey yok. Yerim yok çünkü. O gece olmuş. Arının sesi geliyor. Arı saldırgan değil değil mi? Aa, arı şeyi. Biz nereden geldik? Evet. Ağaç evimiz olacak. Şurayı ben görmüştüm şuralardan. Aynen, biz oradan geldik. O sahilde bayağı yaratık var. Ağaçın tepesinden gitmeye çalışacağız. Şu elime torç alayım. Çok bir şey göremiyorum.
Şöyle devam edelim. Oo, biri ok attı. Wow. Yok, biz yerleşik hayata geçelim. Şu tarlaları elimizdeki ekelim arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz yine maden işlerine. Zaten 6 tane iron'um var. Hani üçüyle kazma yaparım. Üçüyle de kova yaparım. İşimi görür. Ekstra bir şey gerek yok. Kaç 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 kaç. Çok fazla okçu var. Ay. Evim güzel evim. Neredesin? Burada da mağara varmış arkadaşlar. Ama mağara denemez. <coughs> Galiba, bilmiyorum. Bakalım. O iyi, buralara gideriz. Ağaç evime dönmek istiyorum. Kaç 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 kaç. Ay. Oh, neymiş be. Gündüz de oldu tam ya. Şaka gibi. Neyse. Şöyle. Azıcık sakinleşelim. Mavi boyamız var o kadar değil mi? Nasıl boyayacağız bu arada? Böyle boyanmıyor muydu? Aa, böyle mi boyanıyor? Yok. Şöyle. Anlamadım. Boyayı alıp böyle <coughs> ya bu yatak nasıl boyanıyor? Ha. Mantıklı. Güzel. Mavi bir yatağımız oldu artık. <clears throat> Yerimize sarmaşık inmiş. Raw iron. Bunları şöyle pişirelim. Gereksiz olabilecek şeyler var. Bunu koy, bunu koy. Evet. O zaman arkadaşlar sonraki bölümde sanırım ev yapmaya başlayacağız veya tarla işine girişirim ondan önce. Basit basic bir tarla yaparız. Ha, burada da karpuz varmış. Şuraya bu ara bir tarla yapalım ki bize lazım olacak. Evet, görüşmek üzere.